Emir, tekrardan hoş geldin.
Merhaba, hoş bulduk.
Nasılsın?
İyiyim abi, sen?
Süper. Şimdi sen de bu hafta hemen hızlı hızlı neye giriyoruz? Spora ve sağlıklı yaşam mı diyelim ya? Nasıl diyelim?
Sağlıklı yaşam.
Sağlıklı yaşama başlangıcın ilk günü. Şimdi insanlar klasik bir motivasyon vardır. Hani her pazartesi derler ya, ben pazartesi günü diyete başlıyorum. Klasik laf vardır ya, böyle bir laf vardır. Şimdi biz de bugün pazartesi olarak düşünelim. Yani şey olarak böyle bir düşünelim. Ve ben bugün ne yapıyorum şimdi? Suyu kesiyor muyum? Tatlıyı mı kesiyorum? Yemek öğünlerimi mi küçültüyorum? Şimdi bir kere mesela ben tek başıma yaptığımda şöyle bir sorun yaşadım. Babamın lafına geldim. Babam bana hep şunu söylerdi. Derdi ki ya oğlum bak ben tamam ruhum genç de bedenim artık birazcık yaşlı. Yoruldum bilmem ne derdi. Şimdi ben bunu yavaş yavaş bunu ben hissediyorum. Şimdi ben kendimi halen 30 yaşındaymış gibi düşünüyorum. Ama 40 yaşındayım. 30 yaşındaki diyeti yapıyorum. Bu sefer de yorgun ve bitkin düşüp akşam saat 6'yı görmeden bayılıp gidiyorum. Her yaşın ayrı bir diyeti vardır muhakkak. Sporla diyeti bir arada götürürken bazı sorunlar yaşıyoruz. Nedir bu sorunlar? Diyet yapayım derken sporda aşırı yoruluyorsun. İstediğin ağırlığı ya da istediğin egzersiz yapamıyorsun. Çünkü enerjin bitiyor. Ya da bu sefer fazla yiyorsun.
Enerji bitiyor.
Enerji bitiyor. Sporda çok kötü oluyorsun.
Onu aldım. Okey.
Ya da şöyle tam tersi oluyor. Aşırı ya da aşırı değil mi? Normal yine aynı şekilde besleniyorsun. Spora gidiyorsun. Tartılıyorsun. Ulan hala aynı kilodayım diyorsun. Psikolojik olarak bu sefer bitiyorsun.
İlkinde ne dedik abi? Enerji dedin. Enerjiyi aldık biz buraya, kalori olarak aldık. Tamam şimdi.
Tamam.
Ne dedin? Buradaki dediğin enerji senin her şeyini kapsıyor. Antrenmana gelemediğin gün pişman oluyorsun.
Evet, vicdan.
Antrenmanı çok sık yaptığın gün az yediğinde bu sefer doyamıyorsun. Öyle bir his geliyor. Bazen her şeyi kontrollü yaptığını düşünüyorsun. Basküle geldiğinde kilo durdu, aynı kaldı. Ben kilo verecektim muhabbeti dönüyor aklında, değil mi?
Aynen.
Kalori açığı. Yani sen 24 saat içerisinde senin vücudunda kalori açığı nedir? Hiç daha önce duyduk mu?
Ben biliyorum da bilmeyenler için senden bir dinleyelim.
Tamam, kalori açığı abi bizim örneğin sen bir günde 2000 kalori besin tükettin. 2000 kalori aldın vücuduna, değil mi? Sen eğer 1600'ünü yakıyorsan, az hareketliysen kilo alırsın.
400 kalori kilo alıyor.
Ama sen eşit tüketirsen kilo vermezsin. Kilon sabittir ama vücudunu korumaya alırsın. Sen kalori miktarını harcadığın enerjiden daha az tüketirsen çatır çatır yağ yakarsın, kilo verirsin.
Peki bu kadar yatarken, hımbıl hımbıl yaşarken diyelim ki 2000 kalorilik ben yemek yiyorum.
Evet.
Ve bu kadar hımbıl yattığım yerden anca beni doyuruyorsa. Şimdi senin anca beni tatmin ediyorsa.
Seni doyuruyor. Aslında dünyanın en uzun yaşayan insanlarına bakmak lazım. Çin kökenli olan kısma gidelim, biraz uzak doğuya gidelim.
Uzak.
Onların şehir merkezlerinin inşa edilmesi hep incline, hafif böyle eğimlidir tüm şehrin oluşumu. Ve bu insanlar her yemeğe oturmadan önce güzel bir meditasyon, dua %70 besin tüketerek %70 karın doygunluğuna ulaştıktan sonra masadan kalkın diyor ve şükrediyorlar. Biz şimdi eğer doygunluk hissine ulaşmak için yersek, ben de 5000 kalori alıyorum. Çok seviyorum yemek yemeyi. Başak Burcu'yum. Sağlam da yerim yani. Bu sefer ne olur? Yağ kütlen artar. Kilon artar.
İşte onu soracağım sana. Şimdi ben bu yattığım yerden bu kadar yemek yiyip kendimi anca doyurabiliyorsam, bir de üstüne sen şimdi diyorsun ki bana 8 bölümde, yani 8 haftada şöyle bir değişime girecek vücudun.
Hı hı. Evet.
Ben o spora girdiğimde daha az kalori alırken
Şimdi şöyle bir hesap yapalım Ahmet abi.
nasıl olacak?
Kalori şöyle, yine kalori açığına değineceğim ben günün sonunda. Egzersizimizi biz ne yaptık? Kalp dolaşım sistemi için, kas iskelet sistemi için, işte tüm homeostasis iç dengemiz için, yaşam kalitemiz için spor yaptık. Düzenli egzersizi, orada biz 600 kalori yaktık. Bum, aldık 600'ü buradan aldık. Sen uyurken de kalori yakıyor vücudun, değil mi?
Hı.
200-400 arası yaktığını baz al oradan 800. Sen buradan gün içerisindeki yaptığın aktiviteler veya özel aktivitelerin olduğunda da vücut yakıyor bunu. Sen ona eşdeğer Emir Hoca sana beslenmeyi bu şekilde sporcu danışman diyetisyenle ayarladığında sen zaten hem doygunluk hissine ulaşacaksın, hem kas kütleni arttıracaksın, hem vücudun çatır çatır yağ yapmaya devam edecek, hem de kilo vereceksin ve enerjin hiç düşmeyecek. Çünkü ben senin açlık süreni 5-6 saat bunu yeme demeyeceğim sana. Biz orada senin kan şekeri düzeyine bakacağız. Senin gün içerisindeki motivasyonuna bakacağız. Antrenman esnasındaki enerjine bakacağız. Her şeyine bakacağız ve sen yemek yiyerek, bildiğin güzel besinler tüketerek, enerjini de koruyarak hem spor yapacaksın hem de doygun bir hisle enerjili olup kilo vereceksin.
Aslında şunu söylüyorsun o zaman. Buradan izleyicilere de onu söyleyelim. Sana danışmak isteyen, seninle birlikte bu challenge'a girmek isteyen birçok kişi çıkacak zamanla. Daha da fazla. Bendeki bu değişimi görerek öyle düşünüyorum. Herkesin o zaman programı farklı.
Kesinlikle kişiye özel antrenman programı.
Yaş, cinsiyet.
Her şey. Cinsiyet, yaş, spor geçmişi, genel sağlık durumu, özgeçmişi, bunların hepsine göre Ahmet Bey'in, Verda Hanım'ın, Emel Hanım'ın, Abdül Bey'in sürekli her ne yapacak ise amaca yönelik belirlenir onun planı. Kaç gün gelebilecek, ne vakit gelebilecek, ona göre besinler ayarlanır, idmanı ayarlanır, spor geçmişine göre ayarlanır, amacına yönelik ayarlanır. Yani aslında değişime engel olabilecek hiçbir durum yok.
Haftaya bunu başlıyoruz.
Hem mental hem fiziksel.
Haftaya bakalım nasıl bir şey olacak. Çok merak ediyorum. Heyecanla da bekliyorum.
Emir Hoca'yı bilen bilir. 3000 üzerinde danışan elde ettim. Hepsinde before and after yaptım. Sıfır komplikasyon. Senin vücudun muhteşem. Boyun var.
Öyle bir anlatıyorsun bak şu an şimdi görmüyorlar.
Posun var. Ve ciddi anlamda biz seninle sadece sağlıklı beslenerek, düzenli egzersiz yaparak, supplement kullanmadan muhteşem sonuca varacağız.
Vallahi ben de merakla ve özlemle o eski halimi bekliyorum. Çok sağ ol Emir.
Teşekkür ederim.
Haftaya o zaman sahada görüşürüz.
Görüşmek üzere.